M H P Milletvekili adayı Rafet Çetinel, İlçe Başkanı Bayram Çılgın, belediye meclis üyeleri ve diğer milletvekili adayı Ahmet Keskin'le birlikte Milli Kuvvetler Caddesi'ndeki esnafı ziyaret etti. Esnafla tek tek konuşan Çetinel seçimlerde destek istedi.
Rafet Çetinel ve Ahmet Keskin. Afiyet olsun. Size hoş geldiniz. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ayağınıza kadar getirin. Sağ olun. Merhaba.
Milletvekili adayı Çetinel, ikinci Sakarya Mahallesi'nde düzenlenen toplantıda halka hitap etti. Çetinel, A K P iktidarı ekonomik açıdan dokuz yıldır bu ülkeyi kötü yönetti. Siz onlara dokuz yıl tek başına iktidar yetkisi verdiniz. Şimdi diyorlar ki iki bin iki yılında kişi başına düşen milli gelir üç bin dolardı. Şu anda on bin dolara çıkartmışlar. Bir ailede dört kişi olduğunu düşünürsek Sakarya Mahallesi sakinlerinden evine kırk bin dolar giren var mı dedi. Çetinel konuşmasında M H P'nin seçim vaatlerini anlattı.
İlk öğretime giden çocuklarımız için her ay elli T L cep harçlığı verilecek çocuklarımıza. Her çocuğumuza bu verilecek ve ödenecek. Bunun yanında üniversiteye giden gençlerimiz için de barınma ve yurt sorunu ortadan kaldırılacak. Eğer devlet yurdunda kalamıyorsa bizim gençlerimiz, üniversite öğrencilerimiz, o zaman özel yurtta kalanlara aylık yüz T L barınma yardımı yapılacak. Gerçek ihtiyaç sahipleri Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında Hilal Kart projesiyle, gördüğünüz Hilal Kart projesiyle bu mağduriyetler giderilecek. İşte bizler sizlerden bir defa yetki istiyoruz. Bu sefer tek başına Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk milliyetçilerine yetkisini istiyoruz. Türk milliyetçileri bir defa tek başına iktidara gelsin, işte o zaman bu ülke ne Amerika'dan ne Avrupa'dan yönetilecektir. Bu ülkenin nasıl yönetildiğini o zaman biz tüm cümle aleme, tüm dünyaya göstereceğiz inşallah.